Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ben Türkişi Engineering kanalından Emir İşlem. Bu dersimizde size Üretim Süreçleri 2 adı verilen, yani Manufacturing Processes 2 diye İngilizce'de geçen dersimizin ilk ünitesini anlatmaya gayret edeceğiz. İlk ünitesinin belirli bir kısmını bu videomuzda sizlere elimden geldiğince anlatacağım. İnşallah diğerki videolarımızda ünitemize kaldığımız yerden hız kesmeden devam edeceğiz. Geçen videomuzda bu derste ne yapacağımızla ilgili gerekli bilgileri vermiştik sizlere. Bu videomuzun altındaki linkten bilgileri verdiğimiz videonun linkine ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dilerseniz direkt başlayalım. İlk baştan imalat ve üretime giriş diyoruz. Şimdi üretimi burada bir tanımlamış. Üretim nedir? Üretim Latince'de manus ve factus kelimelerinin birleşiminden gelmektedir. Manus'un İngilizcesi hand yani el, factus'un İngilizcesi de make'tir yani yapmak. Tam Türkçe karşılığı el yapımı diye nitelendirilebilir. Yani üretim kelimesi aslında el yapımı olan şey demektir. Üretimde etkili olan bazı faktörlerimiz var. Bunlardan birincisi teknoloji, ikincisi de ekonomi. Biliyorsunuz teknoloji ve ekonomi zaten her yerde gerekli olan iki faktördür. Ekonomi olmadan zaten teknoloji gelişmez. Bir şeye bir para yatırımı yapmalısınız ki o şey gelişsin, büyüsün mesela. Burada teknoloji birden fazla parçanın montajı dahil olmak üzere parçalar veya ürünler için, ürünleri yapmak için, ürünleri üretmek için bir başlangıç malzemesinin geometrisini, özelliklerini veya görünümünü değiştirmek için, bunun sadece özelliği değişebilir, sadece görünümü değişip özellikleri aynı kalabilir. Bu artık yapacağınız işleme göre değişir. Fiziksel veya kimyasal işlemlerin uygulanmasıdır. Yani burayı şöyle özetleyebiliriz. Diyelim ki sizin elinizde bir ham madde var, bir malzeme var. Bu malzemeden farklı bir ürün elde etmek istiyorsunuz. Belirli makinaları kullanarak, sonuçta her makine bir teknoloji ürünüdür. Belirli makinaları kullanarak siz bu maddeye şekil verebilirsiniz. Maddeyi eritebilirsiniz veya dökümünü yapabilirsiniz gibi gibi gibi. Çeşitli işlemlerden geçirebilirsiniz maddeyi. Burada mesela başlangıçtaki malzemeyi vermiş. Böyle dikdörtgensel bir malzeme, ham madde diyelim. Bunu çeşitli işlemlerden geçiriyoruz. Buna üretim süreçleri adını vermiş.
İngilizcesi Manufacturing Process. Üretim süreçleri adını vermiş. İşte bu üretim süreçleri nedir? İşçi sınıfından yararlanırsınız, işçi çalıştırırsınız kendi imalathanenizde, çalıştığınız fabrikada veya. İşte buna bir takım para harcarsınız, makinaları kullanırsınız, makina gücü olarak bunu nitelendirebiliriz. Ve sonuçta ortaya üretilmiş yani işlenmiş malzeme çıkar. Mesela ilk baştan bu atıyorum ki demir bloğu halindeyse, dikdörtgensel bir demir bloğuysa işledikten sonra bu şey ortasında iki tane dairesel bir kesit açılmış. Dairesel şekilde bu artık eriyip alınmış, dökümü yapılmaya hazır bir malzeme haline gelmiş veya dairesel bir şey kesip çıkartılmış bir malzeme haline gelmiş. Yani ürün ilk halinden son haline şekil değiştirmiş, bir değişikliğe uğramış. Buna o yüzden üretilmiş, işlenmiş ürün diyoruz. Yani bir işleme maruz tutulmuş bu ürün. Geçelim. Şimdi bu fiziksel ve kimyasal işlemler uygulanırken demin de söylediğimiz gibi şuradaki üretim süreçlerinden bahsediyor. İşçi sınıfı, makine gücü, işte çeşitli aletlerden ve güç gibi, işte bu güç insan gücü olabilir, demin söylediğimiz gibi makine gücü olabilir, elektriksel güç olabilir. Her türlü güç kullanmak mümkün üretimde. Bu faktörlerden faydalanılıyor. İkinci olarak ekonomiden bahsedeceğiz. Ekonomi de malzemelerin bir veya daha fazla işleme veya montaj işlemi vasıtasıyla daha değerli ürünlere dönüştürülmesidir. Yani daha değerli derken zaten hepimizin de bildiği gibi ekonomi demek para demektir. Yani ben bir maddeye yatırım yaptığım zaman bu maddenin mali değeri artar. Daha kaliteli bir ürün ortaya koyarım. Yani üretim yaparken maliyeti arttırmaktır. Aynı üretime daha fazla miktarda para harcayarak daha farklı ve pahalı bir ürün ortaya çıkarmaktır demişiz. Yani şunun gibi düşünelim. Başlangıçta bizim yine bir malzememiz var. Bu malzemeye belli bir miktar yatılım yapılmış. Biz bu malzemeyi yapılan yatırımla beraber kullanıyoruz. Yani bize belli bir miktar para veriliyor. Bir de ham madde veriliyor. Diyor ki kardeşim ben sana atıyorum işte 100 lira para verdim. 100 lira gerçi bu işler için çok çok düşük bir miktar ama atıyorum işte 100 milyar para verdim. Sen bu parayı al. İşte senin elinde diyelim işte 5 ton demir var. Sen bu demiri işle, bunların hepsini yüzük yap. Siz kendinizden de veya kendi iş yerinizin kasasından da biraz para koyarsınız. Atıyorum ki yüzüğü sade kalıptan çıkartılmış halini satılmanız istenmiş. Siz sade kalıptan çıkartılmış halini değil de kendinizden para koyarak bu yüzüğe değişik işlemeler yaptırabilirsiniz. Biliyorsunuz yüzük mesela mücevheratta işlemeler yapılıyor ya. Onun gibi işlemeler yaptırabilirsiniz. Veya kendinizden sermaye koyup bu yüzüğe ekleme parçalar koyabilirsiniz. Yüzüğü boyatabilirsiniz. Yani bu örnek. Herhangi bir malzemede bu olur. Ve tabii ne olacak? Sonuçta başlangıç malzemesinde bizim atıyorum ki bu dolar işareti 1 lira olsun. Başlangıç malzememiz bizim atıyorum ki 1 liraysa biz bunu işlerken kendimizden sermaye harcadığımız için ortaya çıkan işlenmiş malzememizin maliyeti doğal olarak artmış oluyor. Doğal olarak bunun satılacağı para da artmış oluyor. Yani dükkanda bunun fiyatı da artmış oluyor. Biz üstüne işlerken para koyduğumuz için. Bu kısımda böyle ekonomi faktörü harcanan para miktarını belirtiyor. Burada parametremiz paradır ekonomide. Bir de üretilen ürünler ve üretim miktarlarının gösterildiği bir grafikle karşılaşıyoruz burada. Şimdi endüstride üretilen ürünler iki ana sınıfa ayrılıyor. Bunların birincisi tüketim malları, ikincisi sermaye malları yani ürünleri diyebiliriz. Tüketim ürünleri yani tüketim malları dediğimiz şey doğrudan tüketiciler tarafından satın alınan ürünler. Yani ürün üretiliyor. Bu kullanıcıya direkt olarak satılıyor. Direkt olarak insanlara, kullanıcıya satılmak üzere üretilmiş bir ürün. Atıyorum işte burada araba, burada zaten örnekleri vermişiz. Arabanın işte lastikleri, bisiklet lastiği de olur, fark etmez her türlü lastik. İşte televizyon, telefon, işte ne bileyim laptop, yani aklınıza gelen envai çeşit ürün olabilir. Kişisel amaçlı olarak üretilmiş, kişilerin kullanılacağı üzere satılan ürünler, kişilere kullanmak üzere satılan ürünler. Bir de sermaye ürünleri var, sermaye malları. Burada da mal üretmek ve hizmet sağlamak için diğer şirketler tarafından satın alınan ürünlerdir. Yani mesela uçaklar, burada çeşitli makine aletleri, yapı ekipmanları, işte diyelim farklı makineler de olabilir. İşte ham madde olabilir. Buraya bizim koyacağımız şeyler, örnekler veya herhangi bir şirkette kullanılmak üzere alınan herhangi eşya, işte bilgisayarlar olabilir, yazıcılar olabilir, şirket telefonları olabilir, fakslar olabilir. Bir sürü ürün örnek vermek mümkün. Yani şirket tarafından kullanılabilecek olan bir eşyayı siz satın alıyorsanız bu sermaye ürünüdür, sermaye malıdır. Ama kendinize satın alıyorsanız veya farklı bir insan satın alıyorsa bu ürünü siz bir insan için satın alıyorsanız bu tüketim malıdır.
Bu şekilde bunu ayırabiliriz. Üretim miktarı ve üretim çeşitliliğinden şimdi burada bahsedeceğiz sizlere. Üretim miktarı dediğimiz bizim elimizde belirli bir ürün var. Bu üründen yıllık olarak kaç tane ürün üretiyoruz? Mesela bir fabrikadayız. Fabrikada yıllık olarak üretilen ürün sayısı. Atıyorum ki yoğurt üreten bir fabrikada olalım. Kaç kova yoğurt üretiyor bu fabrika senelik veya belli bir zaman periyotta kaç kova yoğurt üretiyor? Ne kadar üretim yapıyor? Kaç parti üretim yapıyor? Bunu belirler üretim miktarı. Bunu da bir derecelendirmeyle göstermişler. 3 aralıkta sınıflandırılabilir demişiz burada. Düşük dereceli üretim, orta dereceli üretim, bir de yüksek dereceli üretim. Yani nedir? Atıyorum ki siz bu yoğurt fabrikasında senede 100 kovadan daha az yoğurt üretiyorsanız veya buna kilo da denebilir, ton da denebilir. Miktarı fabrika belirler, ona göre değişir. Fabrika ton üstünden iş yapıyordur. Hani ben bir ayda şu kadar ton yoğurt ürettim diyebilir. Ben bir ayda bu kadar kova yoğurt ürettim diyebilir. Fabrikaya kalmış oradaki parametre. Mesela biz burada ton olarak alalım. Mesela siz yoğurt fabrikası örnek üstünden daha anlaşılır olsun diye konuşuyorum. Siz bir yılda 100 tondan daha az yoğurt ürettiyseniz bu sizin çalıştığınız fabrika için düşük dereceli bir üretimdir. Yine üretim var, yok demiyorum ama hani fabrikaya göre üretim az. Az üretim. Orta dereceli üretim dediğimiz şey de hani orta zaten hepimiz biliyoruz. Ne az ne çok. Böyle karınca kararınca muhabbetine gidiyor. Bunda 100 ile 10.000 arasında değerlendiriyoruz. Bu videoyu izleyen sayın insanlar. Yani atıyorum ki 101 kova üretti yoğurdu ya da 101 kilo ton, artık dediğim gibi fabrikaya kalmış. 10.000'e kadar en fazla 9.999.9999 oraya istediğiniz kadar 9 koyabiliriz. Ürettiyse bu orta dereceli üretim oluyor. Senelik üretim miktarı eğer bu aralıktaysa 100 ile 10.000 arasındaysa bu orta dereceli üretim oluyor. Yüksek dereceli üretim dediğimiz şey de senede 10.000 tondan veya işte 10.000'den yukarı bir üretim yapılıyorsa bu da yüksek dereceli bir üretim oluyor.
Bunları bu şekilde açıklamak bence mümkün. Hani açıklayıcı bir konu oldu burada. Miktara göre değişiyor diyebiliriz. Yüksek dereceli üretim mesela 10.000'den çok üretiyorsanız yüksek dereceli üretim yapıyor diyebiliriz o fabrika için. Bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Bir de üretim çeşitliliği var demiştik. Üretim çeşitliliği de şu şekilde. Yine bir fabrikadayız. Fabrikada üretilen farklı ürün miktarları var. Yani fabrika atıyorum sadece bir ürün üretmez. Mesela hani hep aynı örneği vereceğim ama mesela yoğurt üretir, beyaz peynir üretir, kaşar peyniri üretir, lor peyniri üretir, envai çeşit her şeyi üretir. Veya boru fabrikasındaysanız işte yuvarlak borular üretirsiniz. İşte daha geniş kapsamlı olan bir fabrikadaysanız profil üretirsiniz. İşte gaz boruları üretebilirsiniz. Doğal gaz borusudur falan. Su boruları üretebilirsiniz. Değişik değişik işte kanalizasyon boruları üretebilirsiniz. Yani çeşitli ürünler üreten bir fabrikadan bahsedelim. Birden fazla çeşit üretiyor. Burada da fabrikada üretilen farklı ürün tasarımlarını ve türlerini ifade ediyor bu üretim çeşitliliği dediğimiz şey. Bir fabrikada demin de söylediğimiz gibi kaç türden ürün üretiliyor? Kaç çeşit ürün imal ediliyor? Burada da söylemişiz zaten kaç çeşit ürün üretildiği hakkında bilgi sahibi olabilmemizi sağlar demişiz üretim çeşitliliği. Şimdi bir de burada üretim çeşitliliği ve üretim miktarıyla ilgili bir grafik var. Gördüğümüz gibi üretim çeşitliliği ile ürün üretim miktarı burada ters orantılı olarak gösterilmiş. Yani üretim çeşitliliği ne kadar çoksa ürün miktarı o kadar az oluyor. Yani şimdi siz diyebilirsiniz mesela ya bak mesela birden fazla ürün üretmiş, burada tek çeşit ürün üretmiş, bu nasıl daha az olacak? Haklısınız. Şunu şu şekilde açıklamak mümkün. Yani mesela siz atıyorum ki fabrikada 100 kişi çalıştırıyorsunuz. Bu 100 kişiden birer kişi dağıtım yapsanız mesela 100 tane ürün üretecek fabrika. Bir kişi bir ürün üretsin. Birinci ürünü bir kişi üretsin. İkinci ürünü iki kişi üretsin. Üçüncü ürünü işte üçüncü kişi üretsin. Dördüncü ürün, beşinci ürün derken 100. ürünü 100. kişi üretsin. Bu sefer ne olacak? Üretim bittikten sonra bir kişi bir ürün yaptığı için ortaya 100 tane ürün çıkacak. Başka bir ürün yok. Ama hepsi birbirinden farklı çeşit. Ne oldu bu sefer? Ürün sayısı az oldu ama ürün çeşidimiz çok oldu. Bir de şöyle düşünelim. Aynı kaynaklara sahip olan bir fabrika bu 100 tane çalıştırdığı işçisini sadece bir ürünü üretmek üzere görevlendirseydi, Bir ürünü üretmek belli bir zaman alır elbette. Mesela atıyorum ki 5 saatte ürün üretiliyor olsun. Ürünü 5 saatte ürettiniz. Zaten 24 saat bir gün atıyorum ki, hatta vardiya üstünden değerlendirelim. Bir vardiya kaç saat? 8 saat sürüyor. 8 saat, 5 saatte bir ürün yaptınız. Hadi 4 saat olsun. 2 ürün vardiya başına yaptınız. Diğer gelen vardiya var. Mesela 4-12 vardiyası. 4-12 vardiyası 2 ürün üretti. Mesela etti size 4. 12-8 vardiyası 2 ürün üretti. 6. Bir günde 6 ürün ürettirdiniz bu 100 işçiye. Tabii 100 işçiyi 3'e bölüyoruz. Atıyorum işte 34 işçi gelsin, 102 işçi diyelim. 34 işçi bir vardiyaya gelsin. Hepsi aynı çeşit ürün üretsin. Bir günde 6 tane ürün üretiyorsunuz. Bir ürünü 4 saatte ürettiyseniz ürünün bir tanesini. Bu sefer ne oldu? Ürün sayısı çok oldu ama ürün çeşidi az oldu. Demin üretim çeşitliliğinde 100 tane ürün vardı, 100 tane de farklı çeşit vardı. Burada bir tane çeşit var ama aynı şeyde zaman diliminde, aynı zaman diliminde birden fazla ürün ürettiniz. Yani demin çok çeşit az işçi durumuna göre daha fazla ürün ürettiniz. Yani umarım bunu anlatabilmişimdir. Yani burada bizim asıl demek istediğimiz şey şu aslında. Bizim üretim çeşitliliğimizi sağlarken üretim çeşitliliğimiz üretilen ürünler ve işçi sayısıyla doğru orantılı. Şimdi benim işçim ne kadar azsa ben o kadar az ürün üreteceğim. O kadar az çeşit ürün üreteceğim. Ama benim işçim ne kadar çoksa o kadar çok çeşit ürün üreteceğim. O kadar çok miktarda ürün üreteceğim. Yani ters orantı gibi düşünelim. Mesela 100 işçiyi her birini birer ürüne verip 100 ürün üretirsiniz. Veya 100 işçinin hepsini bir ürüne yönlendirirsiniz. Belki 1000 tane ürün üretirsiniz. Aslında benim söylemek istediğim şey bu. Tabii bu belki bir günde olur, belki bir ayda olur, belki bir senede olur. Bu artık sizin üretim kapasitenize kalmış bir şey. Bu da bu şekildeydi. Burada imalat önemlidir. Evet, imalat gerçekten çok önemli bir kavramdır. İmalat olmadan hiçbir şey olmaz. Sanayi gelişmez. Yani toplumlar kalkınamaz. İşin özü imalattır, teknolojidir. Burada imalatı teknolojik, ekonomik ve tarihsel açıdan incelemeye almışız.
Burada teknolojinin tanımı var. Teknoloji topluma ve üyelerine ihtiyaç duyulan veya istenen şeyleri sağlamak için bilimin uygulanması olarak tanımlanır demişiz. Yani teknoloji dediğimiz şey, zaten hepimiz teknolojinin ne olduğunu biliyoruz. Diyelim ki toplumda atıyorum ki hiç bilgisayar olmasaydı, bilgisayarı hiç bilmeseydi bizim toplumumuz, bir kişi gelip de bilgisayarı icat edip Türkiye'ye getirseydi, herkes topluma yani yeni bir şey tanıtmış olurdu. Bir ihtiyaç doğardı. Herkes almak isterdi bilgisayar. İşte 80'ler zamanında falan öyleydi mesela. Ben tabii o zamanları bilmiyorum da televizyondan falan gördüğümüz üzere bu şekilde yani mesela bir televizyon geliyor. Herkes almak için birbiriyle yarışıyor. Ben de alayım, ben de alayım falan gibisinden yani. Teknoloji bir gerekliliktir. Bir zorunluluktur üretimin artması açısından. Burada ne demişiz? Üretim ihtiyacı olmasaydı teknoloji diye bir şey de olmazdı. Yani insanlar yeni bir şey üretiyor. Artık insanlar tek düzelikten sıkılmış. Ben hep bunu mu kullanacağım? Biraz da farklı bir şey kullanayım diyorlar. Ve teknolojiyi o yönde geliştiriyorlar. Ben bunu bir adım ileri götüreyim. Bir adım daha, bir adım daha, bir adım, bir adım oluyor size bir sürü adım. Teknoloji doğal olarak gelişmeye maruz kalıyor yani. Bir de ekonomi boyutu var. Ekonomik olarak imalat bir ulusun maddi zenginlik elde edebilmesi için önemli ve gerekli bir araçtır. Pardon. Yani ekonomi, para her yerde gerekli. Bunu en başında da videomuzda bahsetmiştik. Biz ne kadar yatırım yaparsak o kadar ürün alırız. Ekonomimiz ne kadar güçlüyse o kadar daha sağlam ayakta dururuz. Temellerimiz o kadar sağlam olur. Bizim işletmemizin ömrü o kadar uzun olur. Tabii ekonomimiz güçlü deyip de sermayeden de yememek lazım. Sermayeyi de çarçur etmemek lazım. Yani sermayeye yatırım yapmak lazım. Sermayeyi geliştirmek lazım, büyütmek lazım. Çünkü ekonomisi zayıf olan her şey er ya da geç batmaya mahkumdur. Batacaktır yani bu. Bir süre sonra sermaye bitecek. Halihazırda olan para bitecek. Sıfırı boylayacağız. Ham madde almaya para yok. Eldeki ham maddeler bitince üretimler duracak. İşçilerin maaşını ödemeye para yok. Veya çalıştırdığınız kişilerin, bir patron olarak mesela kendimizi düşünelim. Bir işveren olarak düşünelim kendimizi. Çalıştırdığımız kişilerin maaşlarını ödeyemiyoruz. Çalıştırdığımız kişiler bu konuyla ilgili sürekli isyan yapıyorlar haklı olarak. Ne olacak? Ya işçi çıkartacağız ilk baştan. Diyeceğiz benim bu kadar maddi durumum kalmadı. İşçi çıkartacağız. İşçi sayısını azaltınca belli bir süre sonra Ekonomiye katkı olmadığı için bu kişilerin de maaşlarını ödeyemeyeceğiz. Ne olacak? Elde olan bütün işçileri çıkartacağız. İşçiyi çıkartınca üretimi kim yapacak? Üretimi yapmaya insan kalmadı. Makineler kendiliğinden çalışmıyor. O zaman battık, geçmiş olsun yani. Yapacak bir şey yok. O yüzden ekonomi bu açıdan son derece önemlidir. Ekonomi olmazsa imalat belli bir yere kadar gider. Belli bir yerden sonra tökezler, kalır, iflas edersiniz yani. Ekonomiye katkı yapmak önemli. Ekonomiyi büyütmek lazım her zaman. Bu her yerde böyledir. Devletler için de bu böyledir. Ama bizim konumuz şu anda üretim. Tarihsel olarak bu imalatın önemi buraya yazmışız. Tarihsel olarak medeniyetin gelişiminde imalatın önemi genellikle hafife alınır. Niye hafife alınıyor? Şimdi zaten kültürleri iyi olan toplumlar bir şeyler yapmakta, bir şeyler üretmekte, üretkenlikte iyi olan toplumlar tarih boyunca hep bir adım ileri gitmiştir zaten. Mesela Mısır piramitleri var. Mısır piramitleri çok böyle ağam şaham bir icat, bir makina falan bir şey değildir. Ama sırrı halen çözülemiyor. Neden? Adamlar kaç sene önce, binlerce sene önce o kadar büyük kütlede taşları kaldırıyorlar. Bir şekilde artık makara yardımıyla olsun veya belki 1000 kişi bir araya toplanıp 1000 kişi bir taşın yanına pek sığacak gibi değil. Taşın gerçi alanı, boyutları önemli bu konuda ama misal olarak veriyorum. Kaldırıyorlar o Mısır piramitlerini mesela yapıyorlar. Dünyada halen hayranlıkla seyrediyor mesela. Halen sırrını çözemiyorlar. Nasıl yapıldı bunlar diye. Ama mesela insanlar o zaman yapmış. Meksika'daki piramitler mesela var öyle. İnsanlar yapmış. Bir şeyler yapmakta iyi olan insanlar bunlar. Mısır medeniyeti olsun. Yunan medeniyeti mesela. Gerçi Yunan medeniyetinin yaptığı şeyler var mıdır bu konuda tarihsel bir bilgim yok benim ama her medeniyetin yaptığı illa bir şeyler vardır. Burada kıyasladığı şey, bu sunuda kıyasladığı şey, hani medeniyetin gelişiminde imalat bir şeyleri yapmakta öncü olan toplumlar tarafından geliştirilen şeydir. Bir şeyler yapmakta daha iyi olan, daha ileride olan, imkanları daha iyi olan toplumlarda bu imalatın tarihsel önemi daha böyle gelişmiştir yani. Bunu size söyleyebiliriz. Çünkü zaten adam bir şeyler yapmakta ustalaşmış. Bir şeyleri yaparken bunun ürününü de üretmek zorunda. Mesela dikdörtgensel taş koyuyorlar piramitlere. Bu dikdörtgensel taşı nasıl yapacak? Kaya parçaları çıkıyor bilmem ne. O piramitlerdeki taşlar pürüzsüz mesela. Bunu Yontacak. Bunun bir imalat süreci var yani. Yontacak, bir kalıbı oturtacak, ölçüsünü alacak gibi gibi mesela. İmalat açısından bunlar gelişmiş toplumlar. Bir de üretim ve imalatın farkları var. Üretim ve imalat sözcükleri genellikle bunlar zaten birbirinin yerlerine kullanılıyor. Yani günümüzde ha üretim ha imalat. Ben eş anlamlı zannediyordum da biraz farkları varmış bunların. Ben de derste öğrendim. Şimdi burada aradaki fark öncelikle ham maddedir. Sayın arkadaşlar. Ham maddeyi siz dışarıdan alıyorsanız imalat yapıyorsunuz demektir. Ama üretimde ham madde dışarıdan temin edilmez. Ham madde zaten sizin elinizde vardır. Siz bu ham maddeyi alırsınız. Elinizde hazır deponuzda olan ham maddeyi alırsınız. Getirirsiniz, makinede işlersiniz, üretiminizi yaparsınız. Ve sizin elinizde ham madde yoktur. Dışarıdan gider alırsınız. Gelirsiniz, makinede işlersiniz. Bu sefer de imalat yapmış olursunuz. Tek farkı aslında budur diyebiliriz. Üretimin imalattan daha geniş bir anlamı vardır. Yani imalat üretimi kapsar. İmalat üretimi kapsar. Burada galiba ben ters yazmışım. Her üretim, her imalat üretimdir. Yok, ters yazmamışım. Yani üretim imalatı kapsar. Her üretim imalat değil ama her imalat bir üretimdir. Bu da diğer bir farkı. Her imalat üretimdir. Burası önemli olduğu için tekrardan vurgulamak istedim burayı. Her imalat üretimdir ama her üretim bir imalat değildir. Örneğin petrol üretimi petrol imalatından daha geniş bir alanı kapsar demişiz. Yani petrolü çıkartıyoruz, işliyoruz. İlk baştan çıkartalım ki sonra işleyebilelim, yani doğru. Öte yandan hem metal parçaların hem de otomobillerin üretimi için bu iki terimi de kullanıyormuşuz biz günlük hayatımızda. Bu şekilde not düşmüşüm aşağıya. Burada üretim süreçlerinin sınıflandırılması var.